Herkese selamlar. Yepyeni bir Darksiders Warmastered Edition'a hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümdeyiz. Buradan bir şey bakıyor muyuz? Burada bir tane sandık var abi. O, o sandığı alamadık ama bu arkadaşları daha önce kesmiştim aslında ben. Neden buradan başladık abi? Buradan başlamamamız gerekiyordu. İlginç. Gel lan buraya. Bunları yok edeceğiz. Bunlardan bize ruhtan barlar gelecek. Sağlık şeyi kazanacağız. Mavi şeyler bize can olarak geri dönecek. Burada bir oyunu save dedi. Aşağıda bir şeyler görüyorum. Yukarıda da bir tane aslında sandık vardı. Yanında da bir tane sandık görüyorum. Oraya bir gideceğim. Bakacağım. Bu arkadaşı etkinleştireceğiz ama şuraya gidelim. Sandığı da açalım. Bundan güzel bir şey çıkabilir belki. Şansımızı deneyelim. Yine yirmi beş dakikalık bir bölüm olacak bu arada. Finale adım adım gidiyoruz. Bunu ne yapacağız abi? Bir şey yapacağız ama. Ne yapacağız acaba? Ha, vurmamız lazım peki. Bunu vurarak etkinleştireceğiz. O da nedir abi? Vay. Vay canına, iyiymiş lan. Geber pislik. Aa, sen mi geldin? Abyssal Chain. Tamam. Oo, bir dakika bir dakika. Ben seni bu şekilde de öldürebilirim abi. Benim onu kullanmama pek bir gerek yok. Bunu biliyorsun değil mi? Benim onu kullanmama bile gerek yok. Onu biliyorum ama buna gerek görmüyorum abi ben. Bu şekilde de seni halledebileceğimi biliyorum. Gel. Gel lan buraya. Evet, oradaki kilidi açtık aynen. Bunu yapmamız gerekiyormuş. Bunu halletmemiz gerekiyor. Yani burada bosslar var gibi. Burada bayağı boss'la karşılaşacağız sanki. Yukarıya bir şey mi yapacağız? Ya da kendisi mi açılacak? Hmm, karşıya mı gitmem lazım? Var. Mavi zincir noktalarından sallanabilir. Kırmızı zincir noktalarına doğru kendini çekebilir diyor. Şuraya doğru kendini çekebiliyormuş. Bir dakika. Anladım. Anladım, tamam anladım. Bunu nasıl yapacağız? Hızlıca salla abi. Bunu nasıl yapacağız lan? Ben oraya kendimi nasıl sallayacağım?
Ah be. Lan ah olmadı. Mantığı anlayacağım da oraya ben kendimi nasıl sağlayacağım? Onu anlayamadım. Ha şimdi yaptık. İlk sağlanırken bunu yapmamız gerekiyormuş. Kıramıyor muyuz burayı? Hayır, buradan bir şey yapamıyoruz. Buradan da bir şey yapamıyoruz. Bizim bir olayımız var abi ama ne yapacağız? Ha yukarı doğru çıkabiliyoruz. Bir dakika. Bunun için bir şey yapmamız gerekiyor bizim. Oraya kendini atabiliyor musun? Yukarı doğru bir kendini atabilsen harika olur aslında. Ha şimdi çıktık. Tamam, olay bu. Ah be. Yapmıştık aslında da. Bir kez daha yapabilir miyiz aynısını? Nasıl yaptım bunu ben? Bir dakika. Aynen. Aynen. Şimdi buraya doğru geleceğiz abi. Buraya doğru geleceğiz. Yukarı doğru çıktık. Tamam. Burada biz bir şey yapacağız ama. Onu anladım bak. Bir şey yapacağız biz. Oraya doğru gitmem mi lazım? Acaba böyle bir şey. Bir dakika, yanlış yaptım. Oraya bir gönderebiliyor muyuz? Ops, bir dakika. Bir aşağı indim ben. Oraya gideceğim sanki ama böyle bir şey yapmayacağız. Tamam, buradan gidebiliyorum zaten. Yanına gelebilirim. Tamam, geldik. Etkileşime geç bunu hemen. Ne işe yarayacak bununla, ne yapacağız? Ne yapacağız ki bununla? Ne yapacaktık? Karşıya mı gideceğim? E bunu nasıl yapabilirim? Galiba karşıya gideceğiz. Karşıya gitmem gerekiyor sanırım. Ya anladığım kadarıyla benim olayım karşıda. Hemen verdim.
Yürü oğlum. Bir şey yapacağız burada. Bir dakika. Ne yapacağız acaba? Bakmam lazım. Bilmiyorum. Bakmam lazım. Edit yapmak istemiyorum ama mecburuz. Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Bakmam lazım. Bu da bir saat açılmaz ki. İşim lazım olunca açılmıyor işte. Bir yaralı parmağımı işleyecek. Ama yine de açılmıyor. Çünkü yaralı parmağımı işleyecek. Bu lanet yaralı parmağım var ya, onu işleyecek.
Getir büyük, fiyatlar küçük. Bu hafta.
Ama yok. Açılmamak için inat ediyor. Bizim bunu etkinleştirmemiz mi gerekiyor? Bir dakika, bunu bir şey yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum, güzel. Oh, kapı açıldı. Yapılması gereken aslında buymuş. Gene aşağı düştük abi. Gene aşağı düştük. O kırmızılardan neden yararlanamıyoruz bilmiyorum bu arada. Neden böyle olduğunu anlayabilmiş değilim. Onlardan da yararlanmam gerekmiyor mu? Bana kalırsa gerekiyor. Neden böyle olduğunu anlamadım. İlla aşağı atlayacağız peki. Atladım aşağı. Burada zaten bir yol açılmıştı. Nerede açıldı? Burada açıldı. Yoluma gidiyorum. Buna bir şey yapamıyorum şu anda. Yani yapacak bir şey yok. Gideceğiz abi. Bir bakacağız. Şimdi yapabiliyoruz bir şeyler. Tamam, güzel. Hemen döndür kendini. Evet. Harika. Burada bırak kendini. Aynen. Burada bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Etkinleştirmemiz gerekiyor bunu. Nasıl olacak o iş? Bir şekilde etkinleştirmemiz lazım. Buralardan gelmiştik zaten. Bir şey yapamıyoruz abi. Buradan değil. Başka bir yoldan gireceğiz sanki. Gönder kendini. Aşağı değildi aslında da neyse, önemli değil. Nereden başlayacağız? Buradan başladık. Oraları zaten biliyoruz. Biz bir şey gözden kaçırıyoruz bence. E gerçekten bir şey gözden kaçırıyoruz. Oraya benim bir şekilde girmem lazım. Oraya nasıl gidebilirim? Ben burada bir şey kaçırıyorum bence. Bana kalırsa. Burada kesinlikle bir şey kaçıyor. Ne kaçırıyoruz acaba? Çık bakayım bir. Kullan bunu. Bunu kullanmadık değil mi biz? Aynen, bunu biz kullanmadık. Kullanalım tekrar. Ne yapıyorsun oğlum?
Yakaladı. Yakalamasa çok daha iyi olabilirdi. Orada bir işimiz yok aslında. Biz oraya niye gitmeye çalışıyoruz? Buradan bir yere gideceğiz ya. Buradan vallahi bir yere gidiş var. Şuraya gitmem lazım. Bu arkadaşlar geri mi geldi? Oğlum ben sizi öldürüyorum öldürüyorum hala geliyorsunuz lan. Allah Allah, sorununuz ne oğlum sizin? Öldürmeme rağmen gelmeniz çok saçma. Al bunu. Ya burada bir tane boss var abi. Belli yani. Burada bir tane boss kaçırıyoruz biz. Burada bir yerlerde bir boss olmalı. Bakalım şöyle etraf. Buralarda bir yerlerde bir boss olması lazım demek ki. Burada bir tane daha sandık buldum dolaşırken. Bir şey gözden kaçırıyorum bence. Burada bir şeyler yapacağız. Oraya gidemiyoruz. Orada yol kapalı. Yukarı doğru çıkabiliyor muyum? Denemek lazım. Çıkabiliyoruzdur bence. Orada bir şey var mı ki? Orada bir şey yok. Oraya boşuna gitmeye çalışıyorum. Orada da bir şey yok. Bir şey yapacağız. Bence bir şey yapacağız burada. Ama ne? Ama ne yapacağız? Ne gözden kaçırıyorum ben? Ben bir şey gözden kaçırıyorum, bu belli. Sen ölmedin mi hala? Sen bir öl bakayım. Bir şey yapacağım. Gerçekten bir şey yapacağım. Bir dakika, bırak, bırak kendini bir. Bu kapı açılmıyor mu? Ne yapabilirim? Abi bu oyunda yardım etmiyor ki bana. Yani birazcık yardım, birazcık yardımın çok bir zararı olmazdı açıkçası. Yakında Dark Souls olacağız bu oyunu bitirince. Onda böyle bir şeyler olmaz umarım. Yani bol bol öldüğümüz bir oyun olacak ama. Umarım böyle olmaz abi. Bak oraya zıplıyor, zıplıyorum. Ama oraya tutunamıyorsun bir türlü. Neden? Yürü oğlum. Geldik tekrar. Bir şey gözden kaçırıyoruz ya. Harbiden bir şey gözden kaçırıyorum. Ne kaçırıyorum oğlum ben? Ne kaçırıyor olabilirim ya? Oraya atlayamıyorum zaten. Orada bir şey yapamıyorum. Oraya mı gitmem gerekiyor acaba? Yani bir şey yapacağız ama ne yapacağımızı çok anlamış değilim.
Bizim canımız da çok az işin kötüsü. O yüzden de tamamlayamıyor olabilirim. Gel bakalım seni manyak. Hemen dönüş, hemen dönüş. Hiç bekleme. O barı bayağı bir doldurmamız lazım. Vurabildiğin kadar vurmalısın. Onu bayağı bir köşeye sıkıştırdık bence. Uzağa da gidemez. Şimdi hasarın babasını vermemiz lazım. O bize veriyor şu an hasarın babasını. Engellemeliydik onu. Oo, felaket. Sen kimsin oğlum? Kaçtım ondan ama sıkıntı, sıkıntı. Kaç lan, kaç, kaç. Oo, felaket, felaket. Yanıyor. O kaç. Son bir gözlük. Dönüş abi, hemen dönüş. Al bunu sen, al bunu sen. Hayırdır oğlum sen ya? Hayırdır oğlum sen? Kendini sanıyorsun oğlum. Bir daha gitti. Kaldı iki. Abi temizliğe temizliğe gideceğiz anlaşılan. Sen ne istiyorsun ya? Bana biraz can lazım zaten. Gel tamam, benim için sıkıntı yok. Gel abi gel. Gel abisi, yırt şurayı. İlerliyoruz. Bakalım ne olacak ardından da bu bölümde sonuna geleceğim. Birazcık kısa bir bölüm olmuş olabilir ama bir sonraki bölümün yine aynı bu sürelerde olacağını da unutmayın. Tadımlık ilerliyoruz. Sebebi de çok net belli. Bir saat yaptığım zaman maalesef bölümlerim izlenmedi ve bu yüzden de bu şekilde bu rotadan devam edeceğiz. Bu şekilde bu sürelerde devam edeceğiz. Birazcık daha ilerliyoruz ama yine bir şeyler var mı diye bakacağız. Yolumuzu bir öğreneceğiz. Burada bir tane daha boss olduğunu görüyorum. Burada bir yerlerde yine bir şeyler yapmamız gerekecek sanki. Bunu etkinleştirmek için bir araştıracağız, dolaşacağız falan. Bir hesaba bakacağız abi. Bir şeyler yapacağız burada belli. Ne yapacağız?
Tamam, yolu buldum. Yolu buldum. Bir şeyleri sanki doğru yapıyoruz ya. Yolu bulacağımı söylemiştim oğlum. Yolu bulacağımı söylemiştim. Sizler bir geliyorsunuz. Şimdi bu yolu takip etmem lazım abi. Bu yolu takip edeceğim. Birinci boss'umuz buralarda bir yerlerde olmalı. Bir diğer boss'umuz. Ona doğru gideceğiz. Arkamdan da gelen biri var. Ona çok uğraşmıyorum. Ben burada bölümü sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buradaki örümcekleri ya da böcekleri, hamam böceklerini öldürdükten sonra kapının kilidini açacağız. O bölgenin kilidini açacağız. Boss'umuz burada bir yerlerde bizi bekliyor. Büyük boss'umuz da ileride bir yerlerdedir herhalde. Kendinize çok iyi bakın. Lan oğlum bırak lan beni. Manyak mısınız lan? Bölüm bitireceğim burada. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.